Evet, sağ sinyalimizi verdik. Devam devam. Yokuş kalkışımıza geliyoruz. Gördüğünüz bu sarı çizginin içine giriyoruz. Ortasında duracağız. Evet, burada durduk. Şimdi sol sinyali veriyoruz. Vitesimizi bir alıyoruz. Evet, freni bırakmıyoruz yokuşta olduğumuz için. Debriyajı kavrama noktasına getiriyoruz. Kaldır ufak ufak. Ufak ufak kaldırıyorsun. Araç titrediği zaman orada duracağız. Kaldır bir tık daha. Kaldır, titret aracı. Kaldır. Bir tık daha.
Titremeye başladı.
Titriyor değil mi aracımız şimdi?
Evet.
Ne yapıyoruz? Freni bırakıp gazla destek veriyoruz. Bir araç boyu yürüdükten sonra debriyajdan ayağını kaldırıyorsun. Şimdi sol aynaya bakıp solun müsaitse sol şeride geçiyorsun. Evet. Yokuş kalkışımız da bu şekilde.